Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi yine sosyal medyada özellikle koyunculuk, küçükbaş hayvancılık gruplarında çok sık önüme gelen bir problem var. Kuzu ishalleri. Bununla ilgili sizlere biraz bildiğim şeylerden bahsetmek istiyorum. Evet, kuzularımızda ishal olabiliyor. Şimdi öncelikle mikroplardan başlayalım. Şimdi mikroorganizmalar, mikroplar 3 çeşittir. Virüsler, bakteriler ve virüs benzeri bakteriler. Şimdi virüs kaynaklı ishallerde ne yaparsanız yapın, aşı haricinde bir çözüm üretemiyorsanız ya da üretilmemişse bunu tedavi etme şansınız yok. Özellikle virüs kaynaklı ishaller sekonder enfeksiyon dediğimiz bir takım arizi marazlarla sadece tek şekilde değil daha farklı şekilde hayvanları yıpratabilirler. Hayvanları daha kötü hasta edebilirler. Şimdi her ishal ölümcül ishal değildir. Bakın şimdi dikkat ederseniz bizim kuzularda da hafif miktarda şey var. Şimdi eğer kuzunun arkasında siz cıvık dışkı görüyorsanız ve bu ishal hastalık diye bundan korkuyorsanız öncelikle yapmanız gereken şey şu. Kuzunun kondisyonuna çok dikkat edeceksiniz. Kuzu ateşinde anormal dalgalanmalar, yani düşme ya da yükselme, hipotermi yani anormal sıvı kaybı. Bunlar söz konusu mu? Hayvanlar iştahlı mı? Yemlerini yiyorlar mı? Kümelenmişler mi? Kambura yatma dediğimiz duruş bozuklukları sergiliyorlar mı? Ya da halk arasında kavruk dediğimiz emsallerine göre daha da geri kalmışlar mı? Bunlar bizim için çok önemli görsel ögeler. Şimdi envai çeşit size belki 30'a yakın virüs ya da 30'a yakın etken söyleyebilirim. Kuzulara ishale neden olabilecek faktörler arasında. İşte koronavirüsleri, rotavirüsler, işte efendime söyleyeyim özellikle Eimeria dediğimiz yani koksidiyoz ishalleri, tabii ki yeme bağlı ishaller, anormal yem değişiklikleri, ani yem değişiklikleri, halk arasında yine yanlış bilinen işte ben kuzuya şey verdim, yonca verdim, ishal oldu gibi yanlış bilinen şeyler, çok farklı etkenler söz konusu olabilir.
Şunu söyleyeyim. Bazı şeyleri kesinlikle gözle şu şundan kaynaklıdır, bu bundan kaynaklıdır diye tespit etme imkanımız yok. Özellikle Eimeria ya da koksidiyoz dediğimiz şeyleri hayvanın dışkısındaki oositlerden anca mikroskop altında test edebiliyoruz, görebiliyoruz. Bunun teşhisini de o şekilde görüyoruz ki bu tip ishaller bir aydan büyük kuzularda çok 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 nadiren olan şeyler. Mesela iç parazitler. Anne sütünden geçen iç parazitler ya da yediği kaba yemden geçen iç parazitler. Bunlar da başlı başına birer ishal nedeni. Efendime söyleyeyim, kirli sular, zehirli sular, ağır metalli sular, gardiyazis denilen bir etken var. Onlar çok yoğun miktarda kuzu kayıpları söz konusu olabiliyor. Şu an kendi işletmemizde işte gözünüzde görüyorsunuz. Kuzularda herhangi bir kondisyon kaybı yok. İştahları gayet normal. Yani şöyle söyleyeyim, geçen hafta ile bu hafta arasında yem tüketimi hemen hemen %100 artmış durumda. Şimdi bu hayvanlarda, bu kuzularda ishal var diye benim buna müdahale etmem açıkçası kuzunun mikroflorasını bozmaktan başka bir şey değil. Dolayısıyla iyi bir gözlemci olmak, olayın nedenini bilip ona göre yol haritası çizmek çok önemli. Örneğin bakın, yalama taşlarımız mevcut. Bu yalama taşları bile başlı başına birer ishal nedeni. Şöyle düşünün. Metabolizma aynı metabolizma. İnsan metabolizması ve hayvan metabolizması. İshal de vücudun aslında bir tepkisi. Yediği gıdaya karşı olan bir tepki de olabilir. Yediği yeme karşı olan bir tepki de olabilir. Dışarıdan almış olduğu herhangi bir mikroba karşı göstermiş olduğu bir tepki de olabilir. Siz anne sütünden sonra direkt hayvana yonca verdiğinizde, fi verdiğinizde, yani kaba yeme alışsın diye, bu kesinlikle ve kesinlikle ishal yapacaktır. Ama bu bağırsaktaki mikroflora belirli bir doygunluğa eriştikten sonra kesinlikle bitecektir. Yani yonca yiyen kuzunun ishali tutup da ömür boyu devam edecek diye bir şey asla ve asla mümkün değil. İnsanda da böyle. Hiç bilmediğiniz bir gıda aldığınızda muhtemelen bağırsaklarınız çok huzursuz olacak. Bağırsaklarınızdan anormal sesler çıkabilir, ishal olabilirsiniz. Kendinizi kötü hissedebilirsiniz ama bu anlık yaşadığınız bir şeydir. Yani bunu bir gün yaşarsınız, iki gün yaşarsınız, üç gün yaşarsınız. Daha sonra kesinlikle ve kesinlikle bu iş devam etmez. Mesela başka yine aklıma gelen şeylerden bahsedeyim size. Gebeliğin son 4. ayında annelere yapmış olduğumuz halk arasında işte K99 diye bilinen koliye karşı etkili bir aşı var.
Biliyorsunuz bu kuzu doğduktan sonra yaklaşık 3 hafta, ortalama 3 hafta civarında kuzuyu ishale karşı koruyor. Yani ishale karşı koruyor derken E. coli'ye karşı koruyor. E. coli bir Escherichia coli dediğimiz bir mikrop ve semptomlar arasında yoğun ishal vakaları gösterir. Eğer bu aşıyı yapmıyorsanız kuzunuzun ishal olmaması mümkün değil. Büyük ihtimalle ishal olacaktır kuzunuz. Sonra ağıl şartları. Ağıl şartlarınız eğer düzgün değilse, içerisi çok rutubetliyse, hava ceryanı alıyorsa, unutmadan söyleyeyim, septisemi, zatüre, yani bunlar da başlı başına birer ishal nedeni. Sonra başka bir faktör daha söyleyeyim. Hani biz 3 haftalık 21 günlükken anneden doğduktan sonra muhakkak şey yapıyoruz. Kuzularımıza enterotoksemi aşısı yapıyoruz. Enterotoksemi tip A ve özellikle tip D başlı başına birer ishal nedeni. Almış olduğunuz, yapmış olduğunuz aşılarda tip A'yı ve tip D'yi, yani Clostridium tip A ve tip D, bunları özellikle sorgularsanız ileriye dönük kuzuların ishalden korunması için bir önlem almış olursunuz. Ondan sonra mesela salmonella. Bu da başlı başına bir şeydir. Annelerde eğer salmonella varsa, salmonella etkeni taşıyorsa anneler, kesinlikle kuzuda ishal göreceksiniz. Bunun önüne geçemezsiniz. Yani kısaca özetlemek gerekirse ishalin yaklaşık 30'a yakın başlı başına çok etkili nedeni var. Öncelikle yapmamız gereken şey ağıl şartlarını, hayvan konforunu, özellikle sürekli bahsettiğim hayvan konforunu optimum seviyede tutmanız gerekiyor. Yani anneler ve dolayısıyla yavruları, kuzucuklarımız son derece konforlu, rahat, kuru, temiz ve sıcak bir ortamda bulunmak zorundalar. İçme suları, yediği gıdalar, bunları azami demiyorum bakın, asgari düzeyde kaliteli vermek durumundayız. Yani işte aman canım bu yemde ıslakmış, bunu da yiyiversin. İşte bu yoncada biraz kenarından küflenmiş, aman bir şey olmaz. İşte bu fiili de böyle verelim de işte maliyetlerimiz düşsün. Hayır. Kendi çocuğunuza nasıl ihtimam gösteriyorsanız kuzuya da aynı ihtimamı göstermek zorundasınız. Sonra dediğim gibi aşılama programlarınızı eksiksiz yapmak zorundasınız. Özellikle gebeliğin 4. ayında anneye, gebe hayvana yapmış olduğumuz aşı K99 ya da Colimix aşısı. Bu aşı bizim için çok önemli. Sonra işletmelerinizi, her bir işletmeyi ayrı bir işletme gibi düşünün ve izole edin. Dışarıdan içeriye kuş, serçe, güvercin, misafir, bunların özellikle kuzulama dönemlerinde içeriye giriş çıkışlarını kontrol altına alın. Sonra kendi hijyenize çok dikkat edin. Kendi el temizliğinize, elbise temizliğinize çok dikkat edin. Unutmadan söyleyeyim. En önemli hatalardan bir tanesi kış döneminde özellikle altlığı çok ıslanan işletmelerde bir dönem öncesi ya da yaz döneminde kullanılan kına diye tabir ettiğimiz gübrenin dışarıdan getirilip kuzuların ve koyunların altlarına serilmesi. Bu uygulamadan kesinlikle vazgeçin, bunu unutun. Unutmadığınız takdirde sürekli tekrar eden bir hastalık döngüsüne ulaşırsınız. Bu da hem sizin ekonomik kaybınıza, hem moral kaybınıza, hem de işletmenin geleceği açısından boşa kürek çekmenize neden olacaktır. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yani önemli olan tek şey hayvan konforu.